Samsun'da Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş'ın katılımıyla Yaz Kur'an Kursları açılış programı düzenlendi. Samsun Büyükşehir Belediyesi Atakum Sanat Merkezi'nde düzenlenen programda kurslarda öğrenim görecek öğrenciler, Kur'an-ı Kerim tilaveti ve duaların yanı sıra çeşitli etkinlikler ve gösteriler gerçekleştirdiler. Açılışta konuşan Samsun İl Müftüsü Seyfullah Çakır ve Diyanet İşleri Başkanlığı Eğitim Hizmetleri Genel Müdürü Sadide Akbulut, katılımcılara ve kursiyerlere başarılar diledi. Programın sonunda söz alan Profesör Doktor Erbaş önemli açıklamalarda bulundu.
Yesrib'i aydınlanmış bir şehir, yani Medine yapmak için oraya bir cami kurdu, inşa etti. Mescid-i Nebevi diyoruz biz ona. Ve sadece namaz kılınıp da girilsin çıkılsın bir yer olmasın diye onu mektebe dönüştürdü. Onu okula dönüştürdü. Tıpkı bizim gibi Allah Resulü Efendimizin varisleri olarak biz nasıl ülkemizde doksan bin camimizi ilmin, irfanın, bilginin, hikmetin öğrenildiği bir yer olarak değerlendirmeye çalışıyorsak, çalışırsak eğer, gerçekten Peygamber Efendimizin yolunu takip etmiş sayılırız.